Oh. Hadi, hadi. Hadi. Oh. Ne var? Ne? Ne diyorsun? Oh, son nefesimi veriyorum, bir de senden uğraşmayayım. Of. Of, bak. Bak. Son nefesler bunlar Nuriye. Geliyorum sana bak. Son kalan nefesler artık. Kapatıyorum dükkanı. Çekiyorum fermuarı. Oh. Oh. Çocuklara haber verdim mi?
Verdim verdim, geliyorlar.
İyi, saat kaç? Saat.
6 civarı, 6 civarı, 6 gibi.
He? Ha, 6 civarı tam trafik saati. Yetişemeyecekler son nefesime bak. Bak son nefesler yetişemeyecekler. Hay Allah'ım.
Ay, ay taktın bir son nefese.
Haydi.
Nereden biliyorsun? Belki de ölmeyeceksin.
Takarım. Şimdi kalkarım bir de takarım görürüm. Terbiyesiz karı. Son nefesimi veriyorum ben burada. Dırdır ediyor hala başımın etini yedin lan. Hay, gelmezlerse son nefesimi kaçıracaksın. Sonra ben son nefesi biliyorum. Gözümü kapatıyorum. Kara çarşaflı birisi var böyle elinde böyle tırpanı var. Oradan bana böyle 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 yapıyor. Ben de ona böyle hadi diyorum. Çabuk çağır şunlara bak son nefes bak. Bak sonun başı bu.
Baba! Baba! Ne oluyor ya?
Ay, ne oluyor lan?
Korkuttun bizi.
Ulan esas siz beni korkuttunuz, hart diye dalıyorsunuz hasta adamın koynuna ya. Aa, orada bir kara çarşaflı var bana gel gel diyor, ben korkmuyorum da siz benden mi korkuyorsunuz?
Baba ya.
Oh, yetiştiniz demek. Saat kaç?
7 gibi.
Nuri 7 gibi. Saat 7 gibi artık. Vakti kerahat geldi. Ben gidiyorum. Abbas yolcu. Yani bugüne kadar size iyi bir baba olmaya çalıştım ya. Her karşınıza geldiğinizde babayı şey yaptınız, gördünüz. Fakat hakkınızı helal edin çocuklar.
Helal olsun baba.
Helal, sağ ol. Ben de size helal ediyorum hakkımı.
Helal olsun.
Bunu. Size ediyorum bunu. Gelelim sana Nuriye.
Buyurun Remzi'ciğim.
İçimde ukdedir, söylemezsem ahirette rahat uyuyamam. Hatırlıyor musun? Bizim yanımızda Rukiye diye öyle acayip tatlı bir kız çalışıyordu. Ben ona yani bizim ondan aramızda Hagane Gözegane bir şeyler oldu. İşte artık oldu bir kere ya, hakkını helal et.
Erkek milleti değil misiniz? Ne olacak? Peki, peki affediyorum.
Ha, iyi, oh. O zaman rahat rahat gidebilirim. Hadi gidiyorum, gidiyorum, gittim.
Remzi!
Baba!
Baba!
Çok mu fazla bağırdık ya? Geri geldi adam.
Nasıl olsa gidiyorum ha, satayım. Söylemişken öbürünü de söyleyeyim bari.
Öbürü neymiş?
Öbürü şuymuş. Ben bir zamanlar çok para kazanıyordum biliyorsun Nuriye. O zaman az yedim, kendime bir tane metres tuttum. İyi ki de tutmuşum o zaman. Ondan ben metresten böyle bir 6 ay kadar 6 saat üst üste filan. Ah ah.
Ah, ah yani Remzi Bey.
Ah ah ya ah ah olsa da şimdi bir daha. Nerede gençlikte o şimdi olsa keşke yana affet. Affet bak gözüm açık giderim, affet. Affettin mi?
Öyle olsun, ne yapayım? Tamam tamam, affediyorum.
Bir de şeyi şey yapmıştım.
Kime?
Şükran'ı.
Hangi Şükran?
Ya var ya senin arkadaşın Şükran, ince belli.
Aa, bizim Şükran'ı.
Senin Şükran benim oldu. Ben onunla birkaç ay. Ya ne Şükran da o be. Yani affet. Affet yani. Yoksa gözüm açık gidecek bak. Yarı yarıya gidiyor bak. Ha, affet.
Git artık Remzi, git. Tamam tamam, affediyorum ama git.
Hadi eyvallah.
Gitti galiba.
Aa ya şeyi unuttum. Hani sen bir dönem hastaydın ya. Çocuklara baksın diye birini tutmuştuk. Onu ben de tutmuştum belinden. Onu öyle bir süre tuttum ben onu yanımdan bayağı beraber. Gençlik de gençlik şimdi nerede? Ya, affet, affet yoksa gözüm açık gidiyor bak. Bak affet, affet.
Etmeyeceğim Remzi. Yeter artık.
Affetmiyorsun. Ben de gitmiyorum o zaman. Gitmem o zaman ben. Ya affedeceksin ya da gitmiyorum hadi. Hadi oturalım o zaman hadi.
Anne, babam son nefesini veriyor ya.
Bak hem de pişman. Hadi büyüklük sende kalsın. Affet anneciğim.
İyi iyi, tamam.
Affetti baba.
Affettim. İyi o zaman.
Bu sefer son nefesini veriyor galiba.
Toprağı bol olsun.
Olsun olmasına da kırmadığı ceviz kalmamış.
Ha bu son ceviz Nuriye. Hani
Yeter Remzi Bey, yeter. Sonu gelmeyecek bu işin.
ne oldu ya, ne bağırıyorsun? Son nefesimizi veriyoruz şurada ya.
Dur, son nefesini vermene yardımcı olayım o zaman. Şu oğlun sandığın Şenol var ya.
Değil mi yoksa?
Değil Remzi Bey. Hani şu aşağı mahallede bir kasap vardı ya. Yakışıklıydı şöyle. Bize ucuz et veriyordu. Ödeyin diye de sıkıştırmıyordu. Ya.
Ulan hakikaten de benziyor o adama.
Kızın sandığın bu yavru.
Onu kimden yavruladın?
İş ortağı Sinan Bey'den. En küçük yavrumuzun babası da musluk tamircisi Cihan Usta.
Evin muslukları boşuna zırt pırt bozulmuyormuş.
Oh be, şimdi ben de rahatladım. Artık nereye gidersen git.
Öbür dünyaya da giderim. Direkt mahkemeye gidiyorum. Ölüyorum sanıp ettiğim itiraflara mı yanayım, ölemeyip karımın ihanetlerini öğrendiğime mi?
Sessiz sedasız çekip gitseydim bunlar olmayacaktı işte.
Oldu bir kere, artık bir arada yaşayamayız, boşayın bizi.
Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.